Selahattin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Saadet.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugünkü sorumuz hükümet kaynaklarına dayandırılan iddialarda yakın bir zamanda genel affın konuşulacağı, ilan edilebileceği konuşuluyor. Sizce böyle bir şey mümkün mü ve gerekli mi?
Şimdi şöyle, bu genel afla ilgili zaman zaman seçim dönemlerinde birçok siyasi parti seçim malzemesi anlamında gündeme geliyor. Gerek basın getiriyor, gerek kader mahkumlarının aileleri getiriyor. Bu ve buna benzer söylemler biraz Fısıltı gazetesi ve dedikoduyla sürekli gündemde yer alıyor. Ben şimdi bu konuyla ilgili bir takım siyasi partilerle görüştüğümde ortak edindiğim izlenim şu anda böyle bir çalışmanın olmadığı yönünde. Ama çıkabilir mi? Çıkabilir. Yani her zaman yani bugün Cumhurbaşkanı ve diğer meclis partileri bir araya gelip bir konuda hemfikir olurlarsa çıkabilir. Ama ben şu anda böyle bir ihtimalin olduğunu düşünmüyorum. Benim şahsi fikrim bu yönde. Bazıları belki seçim propagandası kapsamında insanların belki umuduyla da oynamak suretiyle bu ve buna benzer söylemler söylüyor olabilirler ama şu anda somut bir şey yok. Onu söyleyeyim net, açık ve net söyleyeyim. Gerekli mi? Bence şu anda genel aftan da daha önemlisi şu anda Türkiye'de bir yargı reformu gerek. Türkiye'de ciddi manada yargı sürelerini kısaltan, insanların yargıya olan inancını yeniden tesis eden bir yargı reformu, A'dan Z'ye bir yargı reformuna ihtiyacımız var. Çünkü şu anda yapılan araştırmalarda ve anketlerde Türkiye'de yargıya olan güven inanılmaz zedelenmiş durumda. Bir an önce bu güveni ve yargılama sürelerini kısaltmak için hızlı ve ivedilik şekilde bir yargı reformu şart. Ha, bu yargı reformu yapıldıktan sonra yeni yüzyıla yeni bir sayfa açmak niyetiyle kader mahkumlarına bir genel af yapılabilir mi? Yapılabilir. Ama bu yargı reformu yapılmadan yapılacak genel aflar faydadan çok zarar verir. Ben bu kanaatteyim.
Teşekkür ederiz Selahattin Bey düşünceleriniz için. Değerli izleyiciler, sizler de kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.